yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi Antalya Döşemealtı'ndayız. Ee, yanımızda Mustafa Tursun. Bu bahçeyi daha önce e, çekmiştik. İlk başlangıç dönemlerinde, daha önceki yıllarda.
Evet.
üç yıldır burada rekor gelişim kullanılıyor. Bu sene hem rekor gelişim hem de rekor gübre. Yaprak gübresi kullandık.
Yak, sıvı yaprak gübresini kullandık.
Ee, bahçemizde herhalde döşeme altında şu an bir numara oldu. Kalite olarak, ağaç güzelliği olarak.
Ya övünme, övünmeyelim ama yine de ağaçlarımız çok güzel oldu.
Yani övmekten, övmekten değil, yani görüntü şöyle gösterirsek şu tarafa doğru ağaçların tutumunu şöyle gösterelim.
Öncekine bakınca çok çok güzel oldu. Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel oldu.
Öyle gel Mustafa abi.
Güzel oldu. Çok güzel oldu ağaçlarımız.
Yani şu, şu, şu tutumu gösterelim. Şu şekilde maşallah diyelim.
Maşallah kırk kırk kere maşallah.
Şöyle görünüyor.
Yani iyi gidiyoruz. Fena da değiliz. Şöyle gidişatımız çok iyi.
Şimdi e, rekor gelişimi sağ olun, sizin sayenizde de burada insanlara e, öncü oldunuz. Ürünümüzü kullandınız. Burada anlatıyoruz. Tanıtımlarımızı yapıyoruz. Daha önceki sizin videolarınızı izleyen müşterilerimiz de görüyorlar. Size de itibar edip sözünüzü kullandılar.
Evet.
O yüzden size öncelikle teşekkür ediyoruz.
Sağ olsunlar.
Burada bu sene yaprak gübremizi ilk defa kullandık.
Biz teşekkür ederiz. İlk kullandık. İlk sefer.
Burada, burada iki sefer uyguladık. Onunla alakalı söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bu sene üstüne koyduğunuz.
Yani bu sene üstüne koyduğumuz yapraklarda biraz daha sevimlilik oldu. Canlılık oldu.
Hı hı.
Kurumayı tamamen bitirdik. Bir tane kuru ağacımız yok.
Kuruma bitti. Hı hı.
Ağaç narlarda görünüm parlaklık olarak daha güzel görünüyor. Şu anda herhangi bir sıkıntımız yok.
Parlıyor.
Herkese tavsiye ederiz.
Herhangi bir sıkıntımız yok. Şöyle şuradan biraz daha gösterelim. Sizi de fazla şey yapmıyorum. Bu şekilde.
Şöyle, şöyle narlarımızın görünüm olarak genel görünümü harika bir görünümü var. En ufak şeyimiz, tereddütümüz yok.
Hı hı.
Rekor gelişimde herkese tavsiye ederiz. Bilhassa gübreyi de üstten uygulamasını. Ben iki sefer uyguladım. Bir ilk yaprak açımında
İki sefer uyguladınız. Şöyle şuradan biraz daha geçelim mi? Şöyle gel. Ondan sonra bitirelim. Şimdi şu sürgünü de göstermek istedim ben.
evet.
Şu ağaçların bu yılki sürgünü. Doğru mu?
Evet, bu yılki sürgünü. İlk sürgünleri ben zaten bir yukarıdan bir kestim. Şey yaptım, budattım.
Hı hı.
Açılsın diye. Bunlar bu yılın sürgünü.
Yani ağacın yüküne göre e, sürgünü de mükemmel.
Yine çıktı gitti. Mükemmel gidiyoruz.
Tavsiye eder misiniz? Tekrar ben sizden rica edeceğim.
Tabii, tabii tavsiye ederim. Bu, ben bu ama rekor gelişimi gübreyi ama yukarıdaki yukarı, rekor gelişim sıvı gübreyi ikisini de tavsiye ederim.
Hı hı. Ee, biz teşekkür ederiz Mustafa abi.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bahçenizi gezdirdiniz.
Sağ olun.
Görüşlerinizi paylaştınız. Buradan Türkiye'deki bütün narcılara selamlarımızı gönderiyoruz.
Selam. Selam.